Kayıt.
Ah, evet. Burada onlarca doğum oldu. Bu inde. Oyo. Size 10 günlük yavrular, 8-10 günlük. Bunlar bizim buraların yerli köpekleri. Yerli buralardaki çoban köpeklerinden. Çok üst seviye, iri. <laughs> Aha. Aha, şuna bak şuna. Bu da erkek Serdar. <laughs> Ay maşallah. Başka ne cevherler var? Bir tane daha ala. Aha. Bir tane daha. Hep ala görüyor musun Serdar? Bu da dişi. Bak abisi bak. Bir koyu daha çıktı burada. Şunda şu iki tane bak aynı tarz çıktı. Aha bak. İki tane aynı. <laughs> Bak. Bu neymiş? Aa, bu da erkek. Şuna bir göstereyim. Bir tane de ama hiç alası olmayan. Galiba iki veya üç tane erkek var. Bu da erkek.
Hep erkek.
Resim çek istersen. Bak.